Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Esra ile beraber Squid Game oynayacağız ama Esra ortalarda yok. Ha da orada. Arkadaşlar bu oyunu herkes biliyordur zaten. Roblox'ta biliyorlar mı bilmiyorum ama bu oyunu biz bir kere yenebildik. Bu gören arkadaşlar.
Onu sen şu lobiden anlatsan çünkü 15 saniyesi kaldı.
Arkadaşlar şu şekilde. Arkadaşlar bunu da daha yeni fark ettik biz de. Şunun şeklini. <laughs> Arkadaşlar ilk başta bu kapsüle giriyorsunuz.
Girdin mi?
Buradaki zaman bitince arkadaşlar oyuna dahil oluyorsunuz. Yani girebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar yeşil ışık, kırmızı ışık şeklinde oyunumuz başlayacak. Hatta ben burada birazcık oyun sesini açayım.
Ben de açacağım.
Ay gitti. Heh. Esra seninki açık zaten. Senden dinleriz olmaz.
Benimkisi açık değil. Ben o yüzden kapattım.
Kapattın mı?
Açtım arkadaşlar. Ay, ilerlemiyor.
Tamam arkadaşlar. Onunkinden dinlersiniz. En azından dinleriz diyeyim.
Bu bölümde bence bir sesli alalım ki müziğin sesi de duyulsun.
Aynen.
Daha da eğlenceli olur bence.
Squid Game'e hoş geldiniz. Burada birçok oyunun ilkidir. <laughs> Okuyamadım. Tamamdır neyse.
Diğer tarafa ulaşmayı başar ve güvende olacaksın.
Aynen arkadaşlar regular. Şimdi başlayalım.
Ah, kadın beni ittirecekti.
Arkadaşlar burada bir sürü ölüm stili var. Arkadaşlar geçen biri öldü. Tabii benim de önümdeydi. Ben onun arkasındaydım. Arkadaşlar o bana çarptı. Kadın vurduktan sonra bana çarptı. O yüzden ben de öldüm onun yüzünden.
Kadın beni ittirme sakın. Oh dön. Evet kadın, sen olduğun yerde dön.
Ay gitti. Arkadaşlar adam ittirdiler.
Çok korkuyorum.
Adam ittireceksin arkadakini fark etmez mi?
Hiç kimse ölmedi, fark ettiniz mi?
Evet sadece birkaç kişi öldü. Bakayım.
Ah, bunda bir kişi öldü sadece.
Nazar değdirdin ya.
Ay minnacık kaldı geçmeme.
Ay ne ittir? Aa kadını öldürdü. Sena adamı öldürdü.
Tamam dur. Dur. <laughs> Dur.
Arkadaşlar.
Oh geç.
Tamam geçtim. Gitti. Arkadaşlar kızın üstündekini anladım ama tamam üstündeki altındaki niye var?
Aa, beni ittiriyorlar. Aynen.
Altındaki çok saçma olmuş.
Bu arada videonun sesi açık değil mi? Bilge?
Evet.
Ha tamam.
Kızın kafasına çıkacağım. Ay ay. Diğer taraftan çıkınca da.
Normalde ben bunu hep oynadığımızda şarkıyı söylerim ama sizin için bu sefer söylemiyorum.
Aynen arkadaşlar söyle.
Kulak sağlığınız için. <laughs>
Ay sıkıştım. Ay sıkıştım. Ay ay.
Ben kadının kafasına çıktım.
Ben sıkıştım.
Ben çıktım. Sen çıkamazsın, ağla.
Arkadaşlar şu şekilde herkesi izleyiniz.
Şu kadın çok yavaş gidiyor, şu küt saçlı.
O yüzden onu ittireceğim. Nerede? Aha orada.
Dipte bak.
Gel kadın.
Sen de çok yavaş gidiyorsun.
Gel kadın. Aa, hakikaten.
Ay düşüyordum.
Ama ben kadından daha hızlıyım. Kadıncığım bak sen hala yaşıyorsun, fark ettin mi? Senin yaşamaman gerekiyormuş. Yasa dışı.
Evet, arkaları. Arkadaşlar bir tek kimse kalmayın.
Bu geçmiş arkadaşlar bu arada.
Geçmiş mi?
Geçmiş, ölmüyor kırmızı ışıkta.
Ha. Arkadaşlar biz arkadakilere gidelim. Arkada kimse kalmamış. Herkes ölmüş. Arkadaşlar başta nasıl ölmeyi beceriyorlar?
Benim de ölmüşlüğüm var.
Bu ne? Ay.
Ay.
Bitti mi ya süre?
Kim öldü?
Anlamadım ki. Ben gidiyorum.
Bitti süre.
Ay, herkes farklı biçimde ölmüş. Biri halay çeker gibi ölmüş.
Ana birisi yuvarlanıyor. <laughs> Birisi yuvarlanıyor.
Arkadaşlar gösterelim ama ben Esra'dan baktım. Ölmeyelim Esra. Tamam mı?
Hadi inşallah. Arkadaşlar ben şemsiyeye ben önceki oynadığımızda şemsiyeyi acayip kolay demiştim.
Beceremedim.
Ondan sonra şemsiyeyi çatlattım ve öldüm.
Nazar değdirdim. Arkadaşlar çatlattıktan sonra bir şans daha veriyor size. Aa, üçgen çıktı.
Üçgen.
Arkadaşlar burada tabletten oynayanlar biraz daha rahat oluyor. Çünkü taklaya tıklaya tıklaya tıklaya. Ha, böyle sürtünce çatlıyor benimki. Ben beceremiyorum. Ay, bayağı kişi var. Arkadaşlar bazen burada mesela şu şekilde göstereyim. Ay öldü.
Cam oyununda öncekileri
Mesela şundan göstereyim. Önüne çıkıyorlar, kimse göremiyor onu. O kişiyi göremiyor. O kişi kurabiye göremiyor. Bir kere bana da çıktı, çok zor oldu.
yapmış mıydın sen orada?
Evet. Hiçbir şey.
Ben şimdi birilerini kaydıraktan kaydırıyorum. Kay bakalım. Kay Efe.
Ne yapıyor?
Efecan kay. Kay hadi oğlum.
Esra kaç.
Aa, hayır kay sen git bir kaydırayım Bilge sana. Aa.
Ah. Oğlum gidin ya.
Git hadi kaydırayım. Bilge kayıyor. Ay.
Ah.
Kayamadı.
Tavana çok kardınız.
<laughs>
Arkadaşlar bundan sonraki oyun yine o ranza ilk başladığımız bölüme götürüyor bizi. Orada bize sopa veriyorlar ve milleti dövüyorsunuz.
Sopayla.
Biz genelde ama çıkıyoruz.
Bilge biz yine savaşmayalım.
Aynen ama bazen atlarız çünkü videodayız ya, o yüzden sıkıcı olmaz. Böyle böyle bir dalalım.
Hayır biz birbirlerimizi ittirelim.
Aynen arkadaşlar biz genelde birbirimizi ittiriyoruz olduğumuz yerde mesela.
<laughs> Hop git bakalım.
Hadi goodbye. Ay. <laughs> Aşağıya atıyoruz kendimizi.
Ya Bilge çok kötüsün.
Ay. Gitti.
Ya üf arkadaşlar ben aşağı düştüm ama bu ne ya?
Gitti.
Aha, beni öldürecekler. Daha sopa verilmemiş. Niye öldü? Git Bilge ya git. <laughs>
Arkadaşlar düştüm.
Bu kim bu kim bu kim Sena kim?
Sana adamın birini öldürmüştü.
Gitti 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 gitti.
İttirdi de.
Bilge burada çok kişi var.
Bu kim ya?
Aa Bilge!
Ay, ay, gitti. Arkadaşlar benimki yeşil sopa. Ben sopa aldım. Esra elimde sopa var, çok yaklaşma bana. Neredesin? Arkadaşlar Esra kayıp. Ay, ay burada. Ay ödüm kopardı. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar birbirlerini dövüyorlar da hiçbir şey olmuyor. Anladım abi. Altta mısın hala?
Ne yapıyorsun orada? Ya sen alt, elimde sopa var, dikkat et. Kızım sopa var elimde.
Hı? Sen bana bulaşma. Sen öbür tarafı kolla, ben bu tarafı.
Burada hiçbir şey yok ki. Arkadaşlar ben birazcık...
Nasıl yok ya?
Ay.
<laughs>
Kızım bak elimde sopa çarparım bir tane. Arkadaşlar ben birazcık birilerine bulaşacağım.
Ne yapayım?
Ben gidiyorum.
Hayır bulaşma ya. Ölürsün ölürsün şimdi. Hayır Bilge.
Tamam bir şey olmaz. Ortada gezeceğim birazcık.
Hurra, ben de geçeceğim o zaman.
Ay. Arkadaşlar birazcık döveyim, bir şey olmaz.
Sen dövülürsen yani sorarım.
Arkadaşlar bu oyunu ilk biz yeneceğimiz zaman bize bulaşma demişti adamın biri. Kusura bakmayın ben yeneceğim demişti. Ayrıca biz ikimiz saldırdık. Bir tek üçümüz kalmıştık. Üçümüz saldırdık, adam kaldı öyle. Biz yendik yani. Adam yenemedi. Bunu niye anlattım bilmiyorum. <laughs>
Aslında o adam cam oyununda falan acayip iyiydi. Seke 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 gidiyordu öyle.
Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar ben de öyle gitmeyi deneyeceğim.
O bizim hayatımızı kurtarmıştı aslında.
Biz de onu öldürdük.
Evet, çünkü o bizi öldürecekti.
Benim canım da azalmıyor. Bu sopa bir şeye de yaramıyor. Boşa para verdim. Ah ölüyorum. Git. <laughs> Kaç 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 kaç. Sen neredesin?
Bilmiyorum ben neredeyim, önümü görmüyorum.
Tamam bir dakika bir saniye. Arkadaşlar bu oyun bitse bile arkadaşlar şey yapmayın, yine de öldürebilirim.
İmdat! İmdat! İmdat!
<laughs> Kadında sopa yok varmış.
İmdat! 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 Help me!
Ah! Arada kaynadım. Ölüyordum. Bu ne ya?
Aa, arkadaşlar bu oyun yoktu.
Bu ne ya? Ah.
Bu oyun yoktu. Yeni gelmiş. Biz bunu bilmiyoruz.
Arkadaşlar yeni oyun gelmiş ve biz bunu bilmiyoruz. Ölebiliriz. Bu ne ya? Bu İngilizce. Biz anlamıyorum ben bir şey.
Nasıl anlamıyorsun? Anlarsın ben. Be aware to
Ben hiçbir şey anlamıyorum.
good luck.
Ben milleti takip edeceğim. Bu ne ya?
Sen okları takip etsen daha da mantıklı tatlım.
Bu ne? Arkadaşlar hiçbir fikrim yok. Bu ne?
Gülleler falan mı düşecek ya birden?
Bunun ben yürüyorum normal. Beni almayın, onları alın. Ne yapacağız?
Herkes o tarafa hızlıca gitmeye çalışıyor. Demek ki bir şey var. Oha, birileri öldü. Neden?
Öldü mü?
Öldü bir tane ölme sesi geldi. <clears throat> Diye ses geldi.
Arkadaşlar bu ne?
Ben oyunun bir volümesini kısıyorum.
Aa, bak orada bir ok var. Ok var bak. Yeşil ok var. Bu ne ya?
Aa.
Aşağı düşen ölüyor mu? Parkurlarda çok iyi değilim. O ne? Ben de basayım. Geri dönüyoruz. Bas gel. Biz bastık, gelin geri.
Bu ne ki? Arkadaşlar ölenler varmış. Ay adam çok arkada kalmış yazık. Bu ne? Ben net düştüm. Ay gidin.
Düşme sakın.
Bu ne ya? Ay çok... Ay gitti. Kadın gitti.
Ben de gidiyordum.
Gitme sakın. Arkadaşlar bu ne biçim oyun ya? Bu yoktu önceden. Niye geldi böyle? Ay gitti. Ay ilk düşen ölmüyor.
Düşen ölmüyor ama geriye gidiyorsun.
Aynen daha geri.
Bunu bitirmen gerekiyor.
Ah!
Düştüm deme.
Düşmedim. Bu ne ya?
Ben seni takip ediyorum.
Nereye gitmem lan? Ben kimseyi görmedim. Arkadaşlar nerede bunlar? Bitti mi? Bitti galiba. Oğlum yürüsenize. Ha, bitmiş. Pardon geçtik. Bitti.
Buradan geçmemiz gerekmiyor değil mi?
Hayır. <laughs>
Değil mi?
Nereye? Hayır. Deneme.
Adam ittir. <laughs>
Yok. Ay kadın basabiliyormuşuz.
Değmemiz bence gerekiyor. Değmemiz gerekiyor bence.
Bence boş ver. Dokunma.
Değdim ben.
Ne yapayım? <laughs> Hiçbir şey anlamıyorum. Ah ip çekme. Nerede? Nerede? Hayır.
Hayır olmaz. Olamaz olamaz olamaz. Düşebiliriz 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 düşebiliriz.
Arkadaşlar şu anda farklı yerdeyiz ve ikimizden biri ölebilir her an.
Çekme.
Çekme. Tamam. Ölecek olursak çekelim.
Ölecek olursa karşı takımdaki kişi bıraksın.
Hı.
Öbür çeksin. Allah. Ya o gençken aynı takımdayız.
Aa, biz gidiyoruz. Biz gidiyoruz.
Biz ölüyoruz.
Aa, biz gidiyoruz. Gidiyoruz. Gidiyoruz.
Hayır Bilge en arkaya geç.
Sakın.
En arkaya geç.
Gidemiyorum.
Ben bir şey yapmıyorum.
Gidiyorum. Gidiyorum.
<laughs>
Gidiyorum. Gidiyorum. Çekin şunu. Oğlum bir tek ben çekiyorum.
Ben bir şey yapmıyorum. Biz duruyor.
Bu ne ya?
Ben hiçbir şey yapmıyorum. <laughs>
Ay gideceğim. Arkadaşlar düşüyordum ben.
Ayaz çok iyi yapıyor ya. <laughs>
Gidiyorum gidiyorum.
Hayır Bilge en arkaya geç diyorum sana.
Geçemiyorum ki, nasıl geçiliyor? Arkadaşlar.
Çek.
Ya sen...
Ben dokunmuyorum, sen çek.
Çocuklar çeksenize ya.
<laughs> Çek çek.
Hadi.
Son bir saniye. Çek çek çek.
Oh.
Ya oğlum. Ya beni niye itip itip duruyorlar?
Arkadaşlar fark ettiniz, ikisinde de gidiyordum burada.
İnanın
İkisinde de şu kenarda gidiyordum. Fark ettiniz siz de, gördünüz. İzlediyseniz görmüşsünüzdür.
Ben seni izledim ya. Ben öyle durdum.
Ah.
Allah. Hadi gidin oğlum önden.
Aynen önden buyurun.
Önden önden. Bakın. Önden gideceksin, şu çizgiden doğru gidin. Kadın.
Senden senin yaptığını yaptı. Bu gider, bu gider, şu gider, şunlar gider.
Evet hadi.
Ay salak. <laughs>
<laughs> Bir şey olmaz, boş ver.
Söylemem gerekiyordu, kusura bakmayın. Ben önden önden atlaya atlaya gideceğim. Hadi görüşürüz size.
Ah. Arkadaşlar biz gidiyoruz. Ay gitti. Kızım yapacağın işe ya. Ciddi misin? Aa, tek ben mi kaldım? Ben devam edeyim mi?
Sen devam et.
Arkadaşlar bak hepsinde düşecek yerden gitmişim. Şu kenar hep düştü neredeyse. Bu düştü. Benim burada bir şey yapmama gerek yok. Ben burada durayım. Arkadaşlar tek ben kaldım. Bir şey yapmama da gerek yok. Ben bitireyim.
Ben de o zaman izleye basıyorum.
Ha, sen beni izle. Arkadaşlar o da beni izlesin. Arkadaşlar sıkılabilirsiniz. Çünkü kimse yok. Ben buraya yaptım.
Misket oyununda yalnız senin de gitme ihtimalin var.
Olabilir. <laughs> O sırada oynayan var.
Yalnız birden oyun başka player'lar gönderebilir.
Bir şey olmaz. Ay ödüm koptu. Ben yine de elimde basketbol sopasıyla gezeyim de. Yalnız ben buradayken tedirgin oldum, korktum. Tek başına olunca. Bir şey çıkmaz değil mi?
Çıkabilir.
Çıkarsa da artık kader. Bakalım.
Şu bir de alarm sesi var ya, çok kötü o.
Aynen. Ay 55 saniye boyunca ben ne yapacağım? Açma.
Dur hayır, bir şeye bakmayacağım.
Ha, biri var mı diye bakacağım ben.
Lage bu. Hı. Sadece ben ve sen diye gösteriyor. Neden?
Ha, çünkü sen beni izliyorsun. Kapat bir çık o izlemeden. Ha, o lobiye geri dön deme. Vazgeçme. Batır. Arkadaşlar bakın şu an tek ben varım bakın. Kimse yok tamam, ben kalayım böyle bir şey olmaz. Sen izlemeyeceksin artık. Sen bir daha gir, sen bir daha oynamaya başla istersen. Sıkılma. Ben arkadaşlar size oyunun sonunu göstereyim. Arkadaşlar yeni oyunlar gelebilir ama bilmiyorum önümde. Ya bir önceki oyunu bilmiyorum. Ay bir şey mi geçti ya oradan? Dur tek ben varım.
Ben sen ranzanın tepesine çık bak.
Ha, ben çıkayım yine de. Ya benim gözüm öyle görüyor. Arkadaşlar yoruma yazın. Benim gözüm öyle görüyor yoksa gerçekten bir şey geçti mi?
Ya keşke ben seni dinlemeyip şey yapsaydım ya. Keşke ben devam etseydim seni izlemeye.
Aynen. Arkadaşlar şu merdivenlerden tedirgin olurum ya bir şey çıkarsa. Biliyorum şu anda şey diyebilirsiniz ama bitti. Herkes iyice dinlenmişse de bir tek ben varım. Ne olacak o? Artık arkadaşlar Esra gitti ama ben devam ediyorum. Sizin için devam ediyorum. Aa, misket oyun.
Aha işte bu çok riskli.
Tek ben varım. Arkadaşlar burada tek çift diye bir şeyler çıkıyor. Ben bu oyunun mantığını anlamadım. Tek çift diyorsun bu kadar. <laughs> Ya tek ya çift çıkıyor.
Yanlış bilersen ölüyorsun.
Ha. Bir İngilizce bir Türkçe ne bu ya?
Misketinin fazla kalması gerekiyor.
Aynen arkadaşlar. İki veya yani neyse boş ver. Eğer biterse eğleneceksiniz. Bismillah inşallah geçer. 4 adet oyun var. Kazanmak için hepsini geç. Hepsini geçemem de. Bence bu tek.
Bence çift.
Sonra acaba değiştirebiliyor muyuz? Misketleri sayın diyor. Misket sayın ne? Yok ki misket. Hayır arkadaşlar çift çıktı. Bir şey olmaz. Daha var. Hayır çift. Tek daha şey yaparım burada. Ay, o da şu anda şey oyunu oynuyor.
Çift çift. Çift.
<laughs> Yeşil, kırmızı yeşil oyununu oynuyor.
Aa, Gosova'ya ben gelmişim. Arkadan Gosova'nın müziğini açayım mı?
Bismillahirrahmanirrahim.
Dinlemek ister misin?
Ya tek çıktı arkadaşlar. Ölebilirim. Bence çift diyeceğim ben, çift diyeceğim.
Bence tek. Tek tek.
Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah geçebilirim.
Tek çıkacak.
Ay, tek çıktı, öldüm. Arkadaşlar oyunun sonundaydım. Kafayı yiyeceğim.
Arkadaşlar oyun böyle bitiyor.
Ay, böyle yani benim bitirdiğim gibi bitmiyor. Onunla emin olun. Geçerseniz geri sizi yine lobiye atıyor. Şu hani gösteririm birazdan.
Para veriyor.
Şu dipte 770 TL yazandan yerden önceden 180 bana para vermiş. Bir zahmet versin de.
Sonra isterseniz skinlere girip buradan böyle 500 liralık veya 1000 liralık.
Evet. Biraz skinlerden bir şeyler alabiliyorsunuz. Şu ne kadar anladım. Coming soon daha gelecek ha.
Bu coming soon daha gelecek.
Esra hadi sen de öl de gel yanımıza bitirelim videoyu artık.
Okay, reset.
Şimdi arkadaşlar Esra gelsin videoyu bitirelim. Gelemezse de ben bitiririm artık.
Geliyorum.
Tamam. Aynı soruda olmayacağız büyük ihtimalle ama neyse.
Ay yok yok, aynı soruda olacağız.
Bakalım. Arkadaşlar gel yanıma. Arkadaşlar arkası çok güzel.
Evet, güzelmiş.
Ay, buradayım. Buradayım.
Buraya çık.
Oraya mı? Tamam.
Ya şu an zaman başına gel. Burada <laughs> bitirelim bittik.
Arkadaşlar şimdi bugün sizlerle beraber Squid Game oynadık. Arkadaşlar inşallah beğenmişsinizdir. Başka oyun önerileriniz olursa yorumlara yazmayı unutmayın.
Yorumlara yazın.
O zaman arkadaşlar herkese görüşürüz.